Yalnız seninki mesajları okuyor, cevap vermiyor. Seni sallamıyor mu ne? Dedikodu yapmak gibi olmasın da bana öyle geldi sanki. Haberin olsun diye diyorum yani, yanlış anlama.
Yürü.
Heh, şimdi ne yapacaksın?
WhatsApp doğru mu söylüyor Serhat?
Kız doğru söylüyorum. Mesajını okudu oraya koydu. Sallamadı bu seni gerçekten.
Şey yok aşkım, olur mu hiç öyle şey? Kuzenim görmüş.
Siktir lan, yalan söyleme. Resmen okudu oraya koydu kız. Gerçek söylüyorum bak, sen bana inan.
Yok ya, ben elime aldım şöyle bir bakar gibi oldu. Ondan sonra ama görmedim ben.
Vallahi yalan söylüyor. Hepsini okudu oraya koydu. Lan, lan sen bu kızı sallamıyor musun lan? La bu Demet sana ne etti oğlum?
İnanmıyorum ya, bırak.
Lan WhatsApp vallahi kaldırırım seni ha.
İyi kaldır. Kendine S M S paketi al. on lira ver, S M S paketi al. Ben kalkıyorum. Hadi.
Ya dur dur gitme, kalkma hemen.
Yok geç oldu vallahi kalkayım. Bırak Allah seversen.
Kalkma ya, o değil de şu mavi tiki kaldırmanın cidden bir yolu yok mu?
Bak bak. Hop. <laughs> Görüldü yalnız. Öyle kafayı çevirme. Görüldü. Kanka kasayı yan yatıracaksın. Bir de bana çay söyle. Selamünaleyküm.
Geldi yine tikini sevdiğim.
Yalnız mesajı okudunuz, cevap vermediniz. Gözümüzden kaçmadı değil, çok ayıp.
Ya tamam, yazarım sonra ya.
Yalnız sonra yazarım diyorsunuz ama ona küçük mavi tikler gönderdik.
Ya sen nereden çıktın kardeşim?
Lan Facebook'ta şey yok mu görüldü? Aynı tikin mavisi. Yazacaksan yaz, yoksa ispiyonlamaya gidiyorum.
Tamam ya tamam.
Adam ol. Görüşürüz. Gruba mı yazıyorsun? Yalnız söyleyeyim bak, Asuman seni hiç sallamıyor, haberin olsun. Gökçe uzun zamandır gıcık, ne yazsam böyle. Mehmet'le Nilay grubu sessize almışlar, senin yazdıklarını okumuyorlar bile. Seninki. He? He? Erkan. O uzun zamandır gruptan çıkmak istiyor, ayıp olur diye çıkmıyor, haberin olsun. Hadi görüşürüz.
E, e, peki ya Melis?
Ha Melis, Melis görmüyor kız, görse yazar, günahını alma yazık. Hadi görüşürüz.